Bugün Minecraft'ta çizdiğimiz bosslar canlanıyor canlı. Yusuf Emir hazır mıyız? He?
Eee, evet, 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 evet.
Hazırız değil mi? Evet güzel. Şimdi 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 canlar hemen çizmeye hemen başlayalım bence, hiç uzatmanın anlamı yok.
Evet, evet, evet.
Öyle yarım saat giriş yapmayacağım. Canlar ben önce Yusuf Emir'in sevdiği bir bloktan esinlenerek bu boss'umu yapıyorum.
A, ne acaba ya? Imm, ne acaba? Eee
Yani Yusuf Emir ne seviyor acaba ya?
Ne seviyorum ya?
<laughs> Yusuf Emir'in sevdiği şeyler çok sınırlıdır. Şöyle heh oldu. İşte bunu boyayalım.
Çok şey sevmem hocam.
Zor değil. Zaten canlar bunu yapması basit bunu. Hemen halledeceğiz. Kafasını yapacağım. Şimdi kolları vücudu hazır benim. Tamam. Buna heh şöyle bak dur. Önce bir kafa. Bunun kafası biraz böyle koyu olsun canlar. Şu kafa oldu anlaşılsın istiyorum. Şöyle.
Bitti, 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 bitti.
Yavaş dur da ben daha şey yapıyorum. Şimdi şuraya şöyle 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 şöyle.
O!
Bir de buna şöyle birkaç tane şöyle boynuz ekleyelim. Ve tam kafasının ortasına şuraya. Heh, elmas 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 elmas. Bakayım çizimine. O ne oğlum?
Ha ha, göreceksin şimdi. He.
Yalnız benimki seninki de saplayacak gibi bir görüntü var. Baksana benim çizime.
Hadi o Aynen, aynen kardeşim. Şimdi saplarken görürsün nasıl saplıyorum.
Bence güzel. He, hadi hadi hadi. üç, iki, bir koyalım. Evet. Oo. E bu Creeper çizmiş.
Ya, ne alakası var? Ne alakası var?
Onu oha! Çok hızlı. Çok hızlı.
Ya, ya, işte. Haydi bakayım.
Benimki de bu.
Haydi bakayım.
Elmas.
Haydi bakayım oğlum.
Hadi hadi. Güzel bir savaş. Aha. Aha. Benimki yeniyor şu an. <laughs> Aa seni.
Ama patla ama patlamıyor ki. Haksızlık var.
Hatta oha. Seninki bir de Creeper spawnlıyor.
Eee?
Bak bak. Oha. Dur. Ne? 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 Kabul etmem.
O! Aslanım işte bu. Haydi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ay!
Hayır.
Ay! Masaya da çökeyim. Oh!
Ya ne alaka ya? Oğlum sabahtan beri dayak atıyor. Creeper spawn etti kata. <laughs> Ya.
Ağlama.
Tamam. Elmastan bana hayır gelmeyecek. Onu anladım. Onu anladım. Ben Blaze yapacağım.
Anca bana gelir. Sadece Nasıl?
Ben Blaze yapacağım. Blaze yapacağım. Ateş ateşlik karşılık. Ehe mizaha bak. Şimdi şöyle hemen şuradan. Bak bu basit canlar. Bunun çizimi çok hızlı olacak. O yüzden sıkıntı yapmayın. Hop. Şöyle bir kafasını boyayalım. Ne oluyor?
A!
Ne oldu az önce?
Neyse ben çizdim oğlum, bir anda creeper patladı.
Hayır yani garip olan ne söyleyeyim mi? Ben survival'da falan değilim.
Ben de değilim. Oha çok garip şu an.
Aa, aklım gitti diyorum, ne oluyor? Tamam dur. Kırmızı gözler. <laughs> Şöyle. Adam kazandı hala. Bir de oğlum o nasıl spawn oldu? Bütün yaratıkları öldürmedik mi biz?
Bilmiyorum a A, o ne öyle?
Dur. Ne? Dur bekle. Yapacağım. Kafam karıştı.
Elindeki oğlum yarısı gözüküyor.
Dur bekle, tam bitmedi. Heh, şöyle. Tamam. Blaze. Nasıl? Bu ne oğlum? <laughs> Aduket çekiyor.
Ya, a, ya, işte gör o Blaze normal Blaze o, o ne öyle?
Değil değil. Görürsün. Hadi hazır mısın? üç, iki, bir koyalım.
Hazırım.
Oo.
Oy, aynısı.
Oğlum.
Aa, direkt saldırdı.
Ay şimdiden saldırıyor. Aslanım benim be.
Hayır.
Haydi oğlum sen.
Heh, böyle.
A, şeyleri kırdı. Hayır.
Böyle.
Hayır.
Böyle.
Hayır. Hayır.
Savaş dedim böyle olur.
Hayır. Ama tutturamıyor ya.
Hadi.
Benimkinin nişanı çok kötü ya.
Hadi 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 hadi.
Ya hareket et, hareket et. Bir şey yap.
Oo.
Hareket et ya.
Hadi.
Hadi tut. Bak tutturabilir mi?
Seninki seninki boru.
Tutturursa büyük şans.
Hadi.
Oğlum sen bunları savaştırdın mı benimki sıkmıyor.
Ne?
Ne?
Ne? Ne? Ne?
Ne?
Formu değiştirdi o. Hayır, kabul etmem.
E, ama saldırmıyor. Onu saldırtman lazım ya. Hadi oğlum.
Ayarladım. Oğlum form değiştirdi ya.
Ya vurmuyor ki. Vur lütfen.
Bu ne? Böyle bir şey bıraktı. Görünmez oldu sen.
Haydi aslanım.
Ne öldü?
Oğlum bir ya. O ben bu arada kaybettim saymam asla. Ben a gel dışı Hayır solda ya.
Seninki yok. Seninki yok, ben söyleyeyim. Seninki dışarıda.
Burada oğlum burada.
Ama şimdi Yusuf Emre hani kur...
Bu ne? E, bir saniye bu ne? Bu ne? Bu ne?
klon galiba.
A, o öl Ya kaybettim ya. Oğlum niye dışarı çıkıyorsun ki?
Ama yani sen oha köye kadar gitmiş. Kaçıyor oğlum bu. Heh, hadi hadi.
Ama çok korkak çıktı. Oğlum bu savaşın hiçbir anlamı yok ki. Ben kaybettim zaten.
Hadi. Kaçıyor, yok yani alanın dışına çıktı bir defa ve ı, yok yani. Ben bunu kazandım sayarım bu arada. Alanın dışına ilk çıkan seninkiydi yani. Aha.
Ah, ah oğlum şimdi savaşıyor. Şaka mısın sen ya?
Yani adam kaybetti, ondan sonra savaştı. Bir de bakalım, bir bakalım.
Harbiden.
V S'de kim alıyor? Zaten seninki aldı galiba. Seninki kim aldı?
Benimki aldı.
Evet, seninki aldı. Ve buraya benimkinin tacını bıraktı. Ben bu tacı giyerim canım. Evet. <laughs> Evet, şimdi Yusuf Emir'in Enderman'i bir ilgimi çekti.
Yazıklar olsun. Allah Allah.
Bir Yusuf Emir'in Enderman'i ilgimi çekti. Ben de böyle acaba iki...
Bu ne bu ne kopyacılık ya?
Ben de acaba iki formlu bir Enderman çıkartabilir miyim ortaya?
Bu ne kopyacılık?
Sus sen işine bak. Sen çizmeye devam et.
Ben niye hiç sen kopya çekiyorsun ama.
Sen sus, çizmeye devam et. Anca ağlarsın. Hadi. Hop şöyle.
Ya ne ağlaması? Rezillik bu arada ya.
Şöyle. Canlar çok mükemmel çizmedim. Şimdi canlar şöyle bir kafa. Hop tamam. Ve yeşil gözler.
Nasıl?
<laughs> Çok tatlı oldu. Bir de canlar bunun etrafında şöyle particle'lar olacak. Şöyle bak bak bak. Ya arkadaş ben sanatımı konuşturuyorum ya. Şöyle heh.
Haydi bakayım ne? O ne? O ne?
Bakayım ne o? Ne? Dur ben bakayım.
O ne? Ha ha.
O ne oğlum? Taramalı tüfek çizmiş.
Ha ya.
Benimki de bak nasıl.
O ne lan? Değil, bayağı kötü bu arada.
Gülen Enderman.
Bir şey söyleyeyim mi? Seninki benimkine yetişemeyecek.
Hadi bakalım hadi hadi. üç, iki, bir koyalım. E seninki uçuyor.
Ama bak ama bir şey söyleyeceğim. Onu çıkmasına izin verme ama bak.
Yok yok, çıkarsa kaybetsem ama benimki de burada. Hop hadi bakalım.
Haydi oğlum taramaya başla.
Oha, Enderman uzaktan vuruyor.
Tara oğlum, tara oğlum. Ya böyle şey mi var ya? Ya hile, hile. Ya adam niye uzaktan vuruyor? Niye?
Benimki alan dışına çıktı.
İyi.
Yani neyse. Oğlum etrafı particle falan vermesine sebep oluyor. Hadi savaşın.
Şurayı bir kırayım da.
Adam gibi savaşın kardeşim.
Seninki ki erkek mi? Erkek değil ki seninki. Baksana ikide bir kaçıp kaçıp.
Benimki yok.
Yok.
Benimki yok.
İyi burada.
Aha, alana girdi tekrar. Ama oğlum görünmez oluyor ya.
Ya kaybediyor oğlum. Bu ne böyle? Oha çok uzaklaştı, kaybetti. <chuckles>
Yani canlar bir defa zaten uza yani alandan çıktığı için.
Easy.
Ama benim içime sinmedi. Ben buna benzer bir tane daha canlı canlandırırım. Bak kaçıyor hala.
Oğlum kaçma, şurada savaşacaksın ya. Kaybettiğim şeye bak ya. Benim içime sinmedi. Ben bir tane ben bir tane daha Enderman yapacağım.
Skor kaç kaç?
Bilmiyorum vallahi, o kadar saçma bir savaş sürdü ki şu ana kadar.
Valla ben de hiç fikrim yok işte o yüzden.
Hatta dur canlar, kozumu oynuyorum şimdi bak şöyle. Şunu yaptım ya.
Senin kozunu yesinler ya.
Bekle bekle. Şu vücudu Yusuf Emin'inkinin kopyası olacak.
Ne kopyası? Enderman mi?
Yani bildiğin kopyası olacak ama farklı renk.
Oğlum sen ama sen çalıyorsun.
Ağlama oyna, ağlama.
Ne ya? Sen çalıyorsun ama.
Sen ağlıyorsun ama.
Ama böyle bir şey yok ki oğlum. Oho bu ne ya?
Sen ağlıyorsun ama. Yani oynamayalım istiyorsan yani.
Bekle oğlum var ya. Seni, seni, seni dövecek bir şey geliyor. Bekle böyle harbi pataküte dövecek yani.
Heh.
Öyle böyle değil.
Bu da cyborg'u. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ben bitirdim. Hadi bakayım. He, he, he. Hadi, hadi, hadi. Hoş oluyor muymuş?
Al.
Bakayım. O ne oğlum?
Dövecek birazdan. Bekle geliyor.
Bak buna, bak buna. Ha, farklı.
Bu ne la?
Hadi üç.
Atladım yani haberin olsun.
Hadi üç, iki, bir koyalım. Oha. Oo.
Oğlum seninkinde boss şeyi var. Benimkinde yok ya.
Seninki kalkmıyor ama ya. Abi uyansana.
Abi seni, seni uyandırmak lazım.
Abi. Aa! Tamam.
Ay ne diyorsun, güce bak.
Tamam tamam tamam.
Gitmesin ama gitmesin. O.
Yani bir creative'e geçemedim.
Oğlum ne oluyor?
Abi ne yapıyorsun? Bir dur be. Aa! Yusuf Emir beni survival'a geçiriyor.
Oğlum ne alakalı?
Bilmiyorum ama otomatik survival'a geçirdi az önce. Bak hala survival'dayım. Hayır. Siz kendi aranızda savaşacaksınız. Beni almayacaksınız aranıza.
Çok ilginç.
Oğlum yaklaşıyor, survival'a sokuyor beni.
Oha ne oluyor oğlum?
Bir şey diyeceğim, benim Enderman niye saldırmıyor?
Bu da saldırmıyor ki.
Aha başladı.
Hadi. Haydi. Tek atacak. Tek atacak. İn hadi. Tek atsın hadi. Hadi tek at.
Katman kayası kıra kıra gidiyor. Oha şaka.
Seninkinin canı niye gitti? <chuckles> Oha seninkinin ikinci phase'i.
Aha.
Aa gitmiş canı biraz ya.
Oo işte bu. İşte bu. Hadi.
Onu, onu da savaştıracağız.
Ya oğlum ben de savaşma. Hadi. Öldü mü?
Ama uçuyor ya. Hayır oğlum.
Benimki benimki gitti ki ta nereye?
Bu asanın adı ne ya? Ben de oğlum sen ikide bir şey geçme.
Survival'a kendi sokuyor, ben ellemiyorum. Heh tamam. Hadi. Geldi iki endamlı. Hadi yaklaşıyor. Kelle kelle hadi.
Oğlum bunun, bunun, bunun hiç hoş değil ya.
Ee, öpüyor bu bunu. <laughs> Lan! Oğlum bu ne saçma. Alan berbat oldu ya.
Oğlum savaş da dönmüyor. Bu nasıl bir iş ya?
Aha. Ya bence bir şey diyeyim mi? Sonsuza kadar bekleriz normalde de bence seninki yendi. Yani beni bile survival'a geçirip yendi ya beni.
Evet benimki yendi.
Ben başka bir şey alan dışına çıkıyordur. <laughs>
Hayır ya öyle bir şey yok, berabere. Çıkmadı ki, hareket etmiyor ki şu an.
Ya sen niye savaşmıyorsun onunla?
Abi işte benim kazanmam lazım. Ben ilk phase'ini yendim çünkü.
Allah Allah. Savaşmıyorlar da garip.
Çok garip.
Neyse.
Çok garip.
Berabere diyelim hadi. Şimdi ben bu alanı düzeltmekle uğraşmam. Onu söyleyeyim. <laughs> Onun için canlar direkt yapıyoruz. Direkt. Ben çok farklı bir canlı denemek istiyorum. Şöyle bir tekerlek. Şöyle bir tekerlek.
Ben aynısına benzer bir şey yapacağım.
Şurada...
Tatmin olmadım.
Allah Allah. Şöyle tek kay kay. Şurada bir mod. Ne yapıyorum oğlum ben iyice iyice bisiklet yapmaya başladım. Bir dakika.
Ben baya baya bisiklet yaptım. Canlar burada bir iskelet olacak. Şöyle iskeletin vücudu bu. Şu kafası. Şu iskeletten bir tane şöyle bir testere çıkacak şöyle. Şu şekil. Hop. Bakayım. Al, aynısını çizmişsin.
Ya ne aynısı Allah Allah.
Neyse. Hadi üç, iki, bir. Koyalım. Evet. E, gene uçan.
Aynısını çiz aynısını çizdin diyorsun.
O.
Tamam mı? Seninki de aynı.
Oğlum uçan şeyler yapmayın bak. Nasıl aynı?
Ben aynısı. Aynı bu benim yaptığımın versiyon farklı.
Sus ağlama. Aha yaklaşamıyorum, şaka mısın? Oğlum vur. Hadi.
Haydi oğlum Fallen Angel. Haydi. Haydi aslanım.
Kanama mı verdi ona?
Of.
Oğlum hadi be, motorsun sen.
Ya bu kadar ya. Easy.
Mayına oturacak, hayır. Tamam.
Basit.
Hadi hadi hadi.
Bayağı basit yalnız.
Ya çok saçma kaybediyorum, şaka.
Çok basit.
Gel buraya. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğiz.
Ya yalnız hayırdır ya?
Bunun ikinci formu çıkar mı? Bugün çok fazla ikinci form gördük çünkü biz. He? Senin de mi ikinci formun var? Dolandırıcı.
Yok. Bu ne la?
Brimstone. Ne yaşadı bilmiyorum bu arada. Bastım ama. Yani hiçbir şeyde yaramıyor. Aa! Bak ne yapıyormuş. Ay!
Ha vur bakayım.
Hadi bakayım. Oha!
Tek yedim.